Pusuyor pusuyor. Olduğu yerde bekliyor, pusuyor.
Abi harbi millete yani getirir ek hoca atar. Bize getirir.
Allah aklım çıktı.
Dur dur yapmayın.
Ha, bomba atıyor, bomba atıyor.
Durun bak.
Hayır hayır, patlatma.
Kaç kaç.
Sakin ol şampiyon, sakin ol.
Oğlum bırakın lan. Bırakın da gelin bak. Binin o ipe binin, çıkın gidin oradan. Hadi binin ipe. Aa, arkasından gidin, arkasından gidiyor.
Ana.
Leylek gibi gidiyor.
Kaçıyor, dur.
Git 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 git.
Kaçtı, dur dur.
Allah'ım kayboldu. Adam nerede? Kayboldu.
Aa, adam yok. Aa, adam yok. Nereye gitti bu? Yani adam da delirtti. <laughs> Kayboldu, gel gel bırakın onu.
Aha, neredeymiş acaba bu? Hiç gözükmüyor acaba.
Yok gitti. <laughs>
Allah.
İki baydım.
Oğlum bu bot adam vurdu. Ne oldu lan?
Oha.
Nasıl vurdu adam?
Oğlum adam vurdu.
Nasıl adam vurdu? Yok mu? Nereye sıkıyorsun? Nereye? Orada adam yok.
Oha. Lan bot dedik, adam e-sporcu çıktı.
Bot ex-sporcu çıktı.
Bu bizimle kesin dalga geçti ya.
Açıkta lan alırsın bırak.
Ha, nasıl oynuyor bu?
Hayda.
Awesome. Awesome.
Ha, bu nasıl bot? Lan bot bot dedik.